Aşağıdakilerden hangisi bir doğal sayıdır? Doğal sayı kümesini yazalım. N harfiyle gösterilir. Küme işareti sıfırdan başlar. 1, 2, 3, sonsuza kadar giden sayma sayılarından oluşur. Gördüğünüz gibi eksi 1 negatif bir sayıdır. A olmaz. B sıfırdır. Vardır doğal sayılar kümesinde. B doğru cevaptır. C'yi inceleyelim. Rasyonel bir sayıdır. C de olmaz. Kök 2 irrasyonel bir sayıdır. D de olmaz. Pi de bir rasyonel sayıdır. 22 bölü 7 veya 3,14 küsürlü bir sayıdır. Doğru şıkkımız B. Aşağıdakilerden hangisi bir tam sayı değildir? Dikkat ediniz, bir tam sayı ifadesi var ve tam sayı olmayan ifadeyi arayacağız. Tam sayılar Z harfiyle gösterilir. Küme işaretinde eksi sonsuzdan gelir. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve artı sonsuza kadar giden sayılardan oluşur. Dikkat ediniz. Eksi sonsuzdan gelip eksi 1'e kadar olan yerler z üzeri eksi ile 1'den artı sonsuza kadar giden bölüm kümeler z artı ile ve aradaki sıfır da küme 0 olarak gösterirsek ve 3 küme yani z üzeri eksi 0 ve z artıyı birleştirirsek tam sayılar kümesi elde edilir. A şıkkında tam sayılar kümesine dahildir. Eksi 3 vardır. 0 vardır. Kök 2 tam sayıdır. Vardır kümede. Kök 1, 1 demektir. Gene kümemizde mevcuttur. Şekilde olduğu gibi E şıkkındaki kök 2, kök 2 dışarı çıkmaz ve E irrasyonel sayıdır. Tam sayı değildir. Doğru şıkkımız E. Aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayı değildir? Rasyonel sayının hemen tanımını yapalım. Küme işareti olarak Q ile gösterilir. Küme işareti A bölü B tipinde yazılabilecek sayılardır. A ve B tam sayılardan oluşur ve B içinde kesinlikle 0 olmaması söz konusudur. Örnek olarak yazarsam mesela 2 bölü 3 eksili bir sayı vardır. 5 bölü 7 bir başka rasyonel sayıdır. 0, 11 bunlar da birer rasyonel sayılardır. Sonsuz çokluktadır. A şıkkı eksi 3 bölü 4 rasyonel bir ifade. 0,2 2 bölü 10'a eşittir. O da bir rasyonel ifade. 5 rasyonel bir ifade. Kök 4 önemli. Aslında dışarıya 2 olarak çıkar. O da bir rasyonel ifadedir. D şıkkına baktığımızda paydadaki 3 rasyonel tanımı sağlıyor. Fakat pay kısmındaki kök 2 dışarı çıkmaz. İrrasyonel bir ifadedir. O zaman D şıkkının tamamı bir rasyonel sayı olmayacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayılardır? Yani rasyonel, dikkat ediniz, üzerine bir çizgi koyduğumda olmayan irrasyonel ifadesi şekildeki gibi gösterilir. Kısaca söyleyecek olursak köklü yazılan ifadeler ve özel bazı pi gibi e gibi sayılar irrasyonel sayılardır. Köklü ve özel bazı ifadeler. 2 bölü 3 bir rasyonel sayıdır. 1,7 17 bölü 10 olarak yazılabilir, rasyonel sayıdır. C şıkkındaki 0,4 devirli olmak üzere 4 bölü 9 olarak yazılır, rasyonel sayıdır. D şıkkındaki kök 4 aslında 2'dir, dışarıya çıkabilir. D de rasyonel sayıdır. Kök 5 dışarı çıkmaz, irrasyonel sayımızdır. Doğru şıkkımız E'dir. Aşağıdaki sayı kümelerinden hangisinde negatif sayılar yoktur? Negatif sayıları arayacağız. Negatif sayı buluyorsak o kümeyi almayacağız. A şıkkına bakıyorum. Tam sayıların kendisi eksi 2, eksi 1 bol miktarda negatif sayı vardır. A'yı alamam. B şıkkında 0'ı çıkarmış olsalar bile Z'nin kendisinde eksi 2'ler, eksi 1'ler gibi bol miktarda negatif tam sayı vardır. B'yi de almıyoruz. R'nin kendisinde sonsuz çoklukta eksi 3 bölü gibi, eksi 1 bölü 7 gibi sonsuz çoklukta negatif rasyonel sayılar vardır. Onu da almıyoruz. D şıkkına bakıyorum. Z'nin negatifleri, tam sayının negatifi, yani eksi 2, eksi 1'leri çıkarıyorlar. Güzel. Fakat R'nin kendisinde eksi 2 bölü 3 gibi, eksi 5 bölü 7 gibi bol miktarda negatif rasyonel sayı vardır. D'yi de almıyorum. E şıkkını incelersek negatif rasyonel sayılar çıkarılıyor tüm rasyonel sayılardan. O zaman şu olur. 0 kalır. Artı sonsuza kadar giden tüm sayılar bu kümeyi oluşturacaktır. R fark R'nin negatifi ve bu ifadede kesinlikle negatif sayılar yoktur. Gördüğünüz gibi tüm sayılar ya pozitiftir ya da bir tane sıfır vardır. E şıkkı doğru şık.